Merhaba, yanımda astrolog arkadaşım Ahu Uz var. Ben hazır Ahu'yu yakalamışken ona sormak istedim. Ee, bu hafta yıldızlar finansal piyasalara nasıl etkiler veriyor diye. Ee, hoş geldin Ahu.
Hoş bulduk.
Ee, nasıl etkiler alıyor bu hafta gökyüzünden e, finansal piyasalar?
Öncelikle genel etkilerden biraz bahsedeyim istiyorsan.
Tamam.
Şimdi e, özellikle e, pazartesi ve salı günleri için konuşacak olursak, e, gücümüzü doğru bir şekilde kullanırsak iyi bir şekilde motive olabileceğimiz, e, kararlı davranabileceğimiz, planlarımızı devreye koyabileceğimiz etkiler var.
Hı hı.
E, Çarşamba günü Güneş Yay burcuna geçiyor ki bu e, artık akrep sezonunu bitirdiğimiz anlamına geliyor. Bu da daha neşeli olabileceğimiz, daha pozitif olabileceğimiz, hayata daha olumlu bakabileceğimiz e, bir dönemin geldiğini işaret ediyor.
Yaşasın.
Evet, yaşasın.
<laughs>
E, Mars da Yay burcuna geçiyor. E, o da Cuma günü e, burç değiştiriyor olacak. E, bu da yine daha e, sportif aktivitelere yönelebileceğimiz, daha e, kendimizi enerjik hissedebileceğimiz, e, belki daha fazla seyahat etmek isteyeceğimiz e, bir zaman dilimine işaret ediyor olacak. E, bu da yaklaşık bir buçuk aylık e, bir e, süreç.
Hı hı, süper. Peki mesela borsaya nasıl yansır bu durum?
Borsaya nasıl yansır bu durum? Şimdi şöyle, Ee, özellikle salı ve çarşamba günü e, borsada bir e, dalgalanma olabileceğini söyleyebiliriz. E, yirmi iki Kasım'da yani çarşamba günü bir yükseliş trendi söz konusu olabilir ve e, bu hareketliliğin hafta sonuna kadar e, devam edebileceği gözüküyor.
Hı hı, süper. Peki dolara ilişkin de bir şey söylemek mümkün mü?
Dolara ilişkin şöyle bir şey söyleyebiliriz. E, çarşamba günü biraz dalgalanma olabilir e, dolarda. E, Cuma günü e, belki hafif bir yükseliş söz konusu olabilir. E, dolar için bunları söyleyebiliriz.
Hı hı. E, kripto yatırımcılarını da merakta bırakmayalım.
E, kripto için şöyle söyleyebiliriz. E, Perşembe günü özellikle dikkat çekici bir e, gelişme söz konusu olabilir. E, yine e, kriptoda e, hareketli bir haftanın bizi beklediğini söyleyebilirim.
E, harika. E, tabii ben burada mutlaka eklemem lazım. E, bunları yatırım tavsiyesi olarak asla vermiyoruz. E, sadece ufak uyarılar olarak alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Ka- kanalıma abone olmayı unutmayın.